Bak Harun'cum, yanlış düşüncelere kapılmanı istemiyorum ben senin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nasıl düşüncelermiş onlar?
Benim içimde sana karşı bir şey yok. Yani ben senden hoşlanmıyorum. Zorlama beni.
Eda, ben yalnızca seni sevdim. Başka da hiçbir şey istemedim senden. Ben o mal Çankaya bebesi gibi kıvırtmıyorum. Yüreğimi verdim ben sana, anladın mı? Yüreğimi. Suç mu işledim? Seni zorlamış mı oldum ben?
Yapma böyle Harun, yapma.
Ya neyi yapma be? Neyi yapma? Ben var ya, ben seni gördüğüm ilk günden beri seviyorum Eda. Sana gittim onun gerçek yüzünü gösterdim. Sen hala onun sevdiğini söylüyorsun. Tamam, ben kaba olabilirim. Küfür ediyor olabilirim. Yakışıklı olmayabilirim. İngilizce bilmiyor olabilirim ama ben seviyorum, anladın mı?
Dayanmak en zor eylem. Zor durumlar için ayırdı insan hep bilinmiş bir söylem. Kenara duymak fayda etmez sağıra zaten. Bir kör olsan 20 seneni böyle yaşasan, 21'de Tanrı gözünü açsa neredeyim ve kim bu şahsiyetler deyip bocalamaz mısın? Ah bedava sirke, sen bir baldan tatlısın, haklısın. Bireyler bir paçavra çevresinde beleş yanar döner. Kim bu albüme 5 kuruş öder? Kim satar beni ve emeklerimi kim satın alır sokaklardaki kaçak feleklerden? Yargısız bir infazım, sızım yakar canım. Rapim kalmasın yerimde bir damla kan kalıntın. Bırakın etmeyin ucuz niyet, sonucu pahalı patlayan diyet. Anlat onlara bu memleket boş sepet, yetmemekte ihtiyaçlarım. Bet tribe gider ayak, set çekerim ardıma. Ret oyun genel ceket, keramet sözlerimde gizlenen velet. Tavzif et, sarma bir meret ve mikrofonuma hasret ellerim. Rapim meserret ve Sagopa Yaşlı Planet. Akla hizmet et ve akla sakla gizli bakla servis et. Yetmemekte cümleler, durma acele et. Nezaret altı kalmasın şiir, marifet. Diplomalarım oldu, suretime hafif tebessüm doldu. Takip et, rahata kondu her felaket.
I think I need a prayer. I always had a question. I think I need a prayer. I always had a question. I think I need a prayer.
Şuurda tam tıkır, kuru bakır ve ben çıkardım içime gizliden giren yabancıyı. Tek kolumda adımı sakladım, açık saçık darbe aldım. Dakikalarca iğnelerden sızladım, saatlerime anlam kattım. Anımsa yoluma koydum, bir canımsa saklamam, yarımsa ruhu şad olansa goysa, son dilek bir Fatiha'ysa. Tanrımın saraylarından al ödünç ve bende kalsın son paçavra baby.
Sevaplarım günahlarımla sevişir halde. Mübah mülakatlarım takıp içim yer oldum. Çok takıntı şutladım, o tek somuttu ben soyutladım. Bir yanlışı iki kez afladım, üç etti elvedaladım. Her sabah güneşle uyanıp yağmur özledim. Çoğu zaman bir fırtınayla titredim. Ben bulutlarımda bir melekle karşılaştım. Çok güzeldi, aşık olamadım. Barışık halde karışık hislerimden yorgan yaptım. Gece yatarken üzerime örttüm yalnızlığımı, kapandım. Aşkımın gözyaşları deniz, içinde yunus balıkları. Ne zaman duracak bilmem kafamın dönme dolapları. İnecek var, durdurun dünyayı.
I think I need a prayer. I always had a question. I think I need a prayer. I always had a question. I think I need a prayer. I think I need a prayer. I think I need a prayer. I think I need a prayer, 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 prayer.